Erasmus'la yurt dışına gitmek isteyen, hak kazanan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Enes Çavdarcı, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden 2019 yılında mezun oldum. Mezuniyetimden hemen sonra vatani görevimi tamamlayıp her Erasmus öğrencisi gibi ben de evime döndüm. 2017-2018 güz yarı yılını Romanya'da bulunan Köstence şehrinde, bir diğer adıyla Konstanta ilinde Ovidius Üniversitesi'nde toplamda bir sömestrlik bir sürede tamamladım. Erasmus'la yurt dışında eğitim görmek her üniversite öğrencisinin arzuladığı bir plan olup elde ettiğim bir fırsattı. Erasmus faaliyetiyle ilgilenen öğretim görevlisi hocalarımla beraber bölüm hocalarımın direktifleriyle Erasmus'a başvuru yaptım. Yurt dışında eğitim hakkı kazandığımı öğrendiğim zaman çok mutluydum ama Erasmus'a gidecek olan biri olarak ne yapmam gerektiği konusunda kendimi sorguluyordum. Aynı zamanda Köstence eskiden Osmanlı şehri olduğundan kültürel değerlerimiz benzerdi ve orada yaşayan Türk insanlarla birçok etkinlik yaptık. Ama yine de adaptasyon sürecinde eğitim dilinin Romence olmasından, teknolojik anlamda bazı kısıtlamaların olmasından dolayı biraz zorlanmalar oldu tabii ki. İngilizce dersi kapsamında bizim yıl sonu projemiz vardı. Herhangi bir yapının teknik tarihsel özelliklerini araştırıp sınıftaki tüm Romen arkadaşlarımıza bir gün İngilizce sunum yapmamızı istemişti İngilizce öğretmenimiz. Bu durum gerçekten özgüven gerektiren bir durumdu. Yani bizim için zor bir durumdu. O dönemde de İstanbul Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün yapımı aktif olarak devam ediyordu ve biz de kendi ülkemize yapılan bu mega yapıyı tanıtmak istedik. Sunum bittiğinde Romen hocamız sunumu çok güzel buldu. Ve sunumdan sonra sınıftaki <laughs> Romen arkadaşlarım benimle bu anı fotoğraf çekinerek ölümsüzleştirmek istediklerini ve çok etkilendiklerini söylediler. Bu da benim için büyük bir gurur kaynağı haline geldi. Ya Erasmus'u tek bir cümleyle anlatmak gerekirse ömür boyu arkadaşlık kurabileceğim dostlara, arkadaşlara sahip olmamı sağladı.